Haydi şimdi bütün eller havaya. Keyifler yerinde. Niye mi acaba? Bir süre önce hayat bitmişti biliyorsunuz ki. Rhea Ripley'nin evlilik haberini aldığım gün uyandığımda gerçekten çok hüzünlüydüm. Onun elimden kayışını ya. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Bugün yani az önce <laughs> öyle söyleyeyim, uyandığımda tabii siz bu videoyu daha sonra izleyeceksiniz de. Uyandım böyle ya, standart şeydir benim işte. Uyanırım, telefon elime alırım, eğer alarmla uyanmıyorsam bugün. Alarmla uyanınca uyanıyorum. Alarmsız da uyanıyorum. Uyandığım zaman böyle telefonu elime aldım. İşte bildirimlere bakıyorum. Böyle tanımlı işte şeyle onaylı profil falan olduğu zaman böyle tikli. O genelde üstte çıkar bildirimler Instagram'da. Ben de ilk defa Rhea Ripley'i etiketledim. <laughs> Niye daha önce yapmamışım onu da bilmiyorum. Bir Rhea Ripley'nin geri döndüğü işte anların tepkisinin Reels'ını yapmıştım. Bastım. Bu bir gündem videosu olacak. Böyle birkaç tane habere değineceğim, onu da söyleyeyim. İlk böyle başlamak istedim. Tıkladım, orada baktım şey. Üstte bir şey var. Allah Allah. İşte şu. Şöyle bir şey yazıyor. Rhea Ripley'i işte etiketlemiştim. Rhea Ripley geri döndü Reels'ım bu. Güzel bir şey tabii ki. Mutlu oldum, anladın mı yani? Mevzu şey değil yani. Like'lamış falandan ziyade izlemiş. Bu güzel bir şey. İzlemesi tatlı bir şey oldu. Demek ki bundan sonra Rhea Ripley ile ilgili bir şeyler de umarım daha çok görürüz. Yorum atsa çok sevinirim mesela. Böyle bir şey de olabilir. Mutlu olabilirim yani. Do it. Just do it. Hoşuma gitti. İnsanlar tabii yorumlar yaptılar böyle. Vay daha keşke Alexa Bliss üzümlü kekim de beni eklese. İşte ben sana <laughs> asla umutu vermedim diyen eski flörtün davranışları. Onur madalyası almışsın. Gelme bu oyuna. Nereye? Bir sonraki Enzo TV konu Rhea Ripley. Aynen kardeşim. Başardın abi. Oğlum başardın derken ilk defa etiketledim bu arada. Demek ki oluyormuş ya. Ya şuralara gelmeyin daha. <laughs> Arkadaşlar. Rhea Ripley geri döndü. <coughs> Liv Morgan bir süredir Dominik'le uğraşıyor. Kimse bana demesin gerçekten işte Dominik'e aşıktır bilmem nedir falan. Hayır, tamamen Rhea Ripley'den intikam almak için. Ve mesela şunu düşünüyorum ben. Şimdi insanlar şey diyebilir. Rhea Ripley, Liv Morgan maç yaparlar, SummerSlam'da alır. Mesela ben hemen bunun olacağını düşünmüyorum. Liv Morgan'ın biraz daha pislik yapabileceğine inanıyorum ama artık Judgment Day'in ufak ufak dağılmasının ya farkında mısınız oğlum? Çatlaklar belli olmuyor mu şu an? Görmüyor musunuz o duvardaki çatlakları? Burada yok. Yani ben gördüğünüzü düşünüyorum. Mesela bunlardan bir tanesi Finn Balor, Damian Priest gerginliği.
JD McDonagh falan zaten hani Carlito, bunlar etkisiz eleman gibi takılıyorlar, ne derse yapılıyor falan ama Dominic Liv'le bu mevzuya girdiğinden beri Rhea Ripley ile şu an arası açılacak. Bir kez daha Rhea Ripley geldiği gibi Liv Morgan üstüne yürüdü ama Liv Morgan kaçtı. Kaçtıktan sonra Dominic'e geldi. Dedi ulan sana güvenmiştim, inanmıştım sana. Şerefsiz, yazıklar olsun. Muhabbetine girildi. Bir nevi böyle Chyna, Eddie Guerrero olayları gibiydi. Tatlı, hoşuma gitti. Tabii hiçbir şey görmedik. Bir yüzleşme oldu. Ardından Mami arka plana doğru hiç böyle umursamadan yürüdü. Dominic de tabii ya işte bilmem ne bak işte sandığın gibi değil. Dominic'in Twitter'da Bill Clinton, yani aranızda bilmeyenler vardır. Benim yaşım yetti. Bill Clinton Amerika başkanı iken onun işte sekreteri mi ne bir şey, Monica Lewinsky'ydi galiba kadının adı. Öyle bir kadınla işte bir birliktelik yaşadığı yönünde haberler çıkmıştı ve Bill Clinton da çıkıp burada demişti ki işte benim onunla herhangi bir işte birlikteliğim olmadı falan deyip böyle onun o basın duyurusunun görüntüsünü paylaşmış. Çok tatlı detaylar bunlar işte şimdi. Ama bir olay daha var ki WWE yayınladı bunu. Bakın arka alanda. Şu an sesi var ama size gelmiyor olabilir. Şu telif yememek için geçiyorum. Tam Raw bittikten sonra şöyle bir şey yaşanmış. Şunu görüyor musunuz? Bak her şey açıklayan şey bu işte. Rhea Ripley'den intikam almak için yapıyor bunları. Yoksa Dominic'in neyine tutulacak, neyine vurulacak, sürekli salça olacak. Rhea Ripley'nin geri dönmesi tatlı oldu. Ben mesela SummerSlam gibi bir sahnede bunu beklerdim. Canlı yayında bunu yaşamayı beklerdim. Ama olsun. Şimdi bu şekilde döndü. Hikayeyi doğru düzgün yansıtacaklarsa ben okeyim böyle geri dönüşlere. Haftaya Raw'ı bekliyorum mesela. Haftaya Raw'da güzel şeyler olacağını umuyorum da. Bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Rhea Ripley'nin geri dönüşü genel olarak böyleydi. Çok ekstra bir şey yoktu zaten ama Liv Morgan'ın şu gülüşleri, Finn Balor'ın arka alandaki o Damian Priest'e bakışı, emredersin paşam muhabbetleri. Artık bence Judgment Day'de bazı şeylerin gerginliğinin olabileceğini düşünüyorum. Hatta Twitter'da bugün bir şey gördüm az önce. Daha Judgment Day'in yeni kurulduğu zamanlardı yanlış hatırlamıyorsam. Damian Priest falan işte daha o zaman işte takım elbiseyle falan geliyordu. Finn Balor, AJ Styles, Liv Morgan mevzuları vardı. Finn Balor direkt Damian Priest'e dalıyordu. İşte bunun yaşanmasına az kaldı falan deniyor. Ve hatta dur şu an onunla ilgili habere değineyim. Finn Balor'ın yeni kontrat imzaladığı resmen kendisi tarafından onaylandı arkadaşlar. Uzunluğu ne kadar oldu yani zaten imzaladığını biliyorduk. Yeah, another extension for 5 years. 5 yıl daha. WWE'nin beni 5 yıl daha istemesi çok mutluluk verici demiş. Şimdi şöyle bir şey vardı. Finn Balor, Kevin Owens, Sami Zayn. Bunlar mesela bana çok yakın tarz böyle. Yani bunlar indie'lerde kendini kanıtlayıp WWE'ye gelmiş güreşçiler. Şimdi bazı güreşçiler WWE kendisi çok daha gençken alır. İşte oralarda yetiştirir, NXT'dir bilmem nedir falan bu tarz oluşumlardan geçirir ama bazı kişilerde mi ne bileyim Bryan Danielson böyleydi. Finn Balor böyle, Kevin Owens, Sami Zayn, bir sürü isim sayabilirsin böyle. Bu adamlar, hatta CM Punk, hatta Seth Rollins, bunlar kendini indie'lerde kanıtlayıp WWE'ye gelmiş isimler. Ve bunların son birkaç yıldır <coughs> hep böyle işte WWE kötüye gidiyor, AEW'ye gidecekler yönünde haberleri vardı. Mesela Kevin Owens'la Sami Zayn beraber kontrat imzaladılar. Ve devamında zaten Uso'ların tarihi sürecini bitirip bir şekilde Kevin Owens, bir şekilde Sami Zayn de WWE'de şu an bayağı söz sahibi. Çok da iyi bir konumdalar. Şimdi tamam, Sami Zayn'in bazı şeylerini eleştiriyoruz da bunu da görmezden gelemeyiz yani. Finn Balor da artık bir şeyler yapma aşamasına geliyor gibi hissediyorum. Çünkü yeni kontrat imzaladı ve bunun 5 yıllık olduğunu unutmayın arkadaşlar. Finn Balor'la ilgili bir şeyler yapılacak. Ben Judgment Day içindeki bir karışıklıktan, konuşamadım lan, karışıklıktan Damian'la feud'a girebileceğini, kemeri kaybetmiş bir Damian'la feud'a girebileceğini düşünüyorum. Bunu da yaparlarsa olabilir. Hatta Liv Morgan'la ortak çıkarlarsa işte o zaman işler daha da çok karışır. Ben bunu izlemeyi isterim. WWE Hall of Famer'ı demiş ki hazır Wiseman Paul Heyman da gitti. Ben seve seve Wiseman olurum, niye olmasın demiş. Bakın kim. Çok yakışır bu arada. Rikishi. Yani Solo Sikoa'nın babası, Jacob Fatu'nun amcası, diğerlerinin de aileden bireyi. Ne diye? <laughs> Düşünsenize Rikishi'nin Wiseman olduğu, Rikishi'nin burada menajer olduğu bir yeni Bloodline. Bu sefer ben bu tarz bir şey yapmıştım bu arada, değil mi? Bir Reels yapmıştım. Jey Uso'nun dönüp Rikishi'nin Solo Sikoa ile konuştuğunu gören. Baba kim bu adam? <laughs> Niye bunun yanındasın sen? Kuzey Güney'den. Valla güzel olabilir aslında. Tam da aslında konsepte de uyar yani Rikishi'yi görmek. Rikishi'yi bir şekilde görmeyi isterim de. Ama şimdi Paul Heyman bambaşka bir şey abi. Paul Heyman'ı hiçbir şey yapma. Şu dördünü çıkar, konuşmasınlar. Paul Heyman zaten konuşarak onları olayın içine sokuyor. Rikishi'den böyle bir şey beklemek çok ağır olur yani. Tatlı olur mu? Olur. Ve son bahsedeceğim şey de bu bir haber değil ama ya bir görsel şimdi. Bu muazzam bir şey değil mi abi? Money in the Bank'te. Zaten John Cena böyle şey oluyor. Money in the Bank duydum böyle hemen kalkıyor geliyor. Money in the Bank'te. Burada da abi bu da geri dönüşüydü. Bu John Cena'nın şey, John Cena demişim. CM Punk'ın ilk Cult of Personality girişiydi ve SummerSlam'e gidilen süreçti. Çok iyiydi. Evet, terli John Cena. Çünkü şeyde acaba ulan SummerSlam maçı öncesi ilk giriş miydi dedim. Yok, bayağı terli Cena var burada. Cena gecenin main eventindeydi zaten.
Kemeri kazandıktan sonra şey geliyordu. CM Punk geliyordu, asıl şampiyon benim diye. Evet, güzeldi yani bu detay. Ve onları tekrardan böyle bak, saçları bile arkaya yatık. <laughs> Vallahi güzel be. Bir sürü kişinin bu çocukluk anısıdır bu arada. Benim gençlik diyelim. Benim için çok önemliydi. Önemini çok kısaca özetleyeceğim. John Cena yıllarca Super Cena, Super Cena, yani 2000'lerin sonlarındaki John Cena inanılmaz bir şeydi abi. Dönüp dolaşıp kemer alıyordu, geliyordu falan ve hani o evet öyleydi. Çocuklar ve kadınlar severdi John Cena ama onun dışında şey var zaten, erkekler Cena'yı sevmez falan böyle. Onun gibi bir ortamdaydık. CM Punk'ın John Cena'ya baş kaldırışı ve açık açık demesi, Cena'nın buranın en iyisi olmasını kabullenemiyorum. Ben ondan daha iyiyim, daha iyi güreşçiyim falan. Buradan yürümesi, yönetime baş kaldırması, Vince McMahon'a laf sokması, şey olmuştuk böyle, abi kurtarıcımız geldi gibi. O yüzden de bu feud hani sadece o zamanın çocukları için değil, bizim gibilerin bile vazgeçemeyeceği, unutamayacağı bir olaydı. Ve onları tekrardan bu şekilde görmek benim için sevindirici. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.